Merhaba arkadaşlar. Güzel bir trigonometri sorusu. Aslında içinde çember bilgisi de gerektiriyor. Bakalım. Şimdi burada bir kaplanımız var arkadaşlar. Bunu çekmek için bir çekim ekibi, belgesel çekim ekibi gitmiş. Diyor ki şu ağacın boyu 18 metre bu arada. Soruda o verilmiş. Şu ağacın boyu da 6 metreymiş arkadaşlar. Sabit hızlı bir kamera, bakın buradan başlıyor. Buraya kadar toplamda 1 dakikada oraya geliyor. Sonrasında 1 dakikada görüntü almış diyor. Hareketlinin de 15. aracın hareketinin 15. saniyesinden 40. saniyesine kadar kaplanın net görüntüsü alınabilmiştir. Çekim boyunca sabit duran kaplanın şekilde gösterilen konumu yarı çemberin, yani daha doğrusu yarım çemberin merkezidir. Bu kaplanın iki ağacı olan toplam uzunlukları soruluyor arkadaşlar. Birincisi, biz bu soruyu çözmek adına arkadaşlar, eğer bizim merkezimizden herhangi bir açı çizildiğinde bu yay eğer sallıyorum 60 derece ise buradaki açımız da 60 derece olacaktır. Yani merkez açısı gördüğü yayın uzunluğuna eşittir diyoruz, bu bir. İkincisi, bu drone diyelim artık buna biz. Bu drone'un arkadaşlar çekim aracının, yani bu drone'un sabit hızlı olduğunu düşünürsek, bakın buradan buraya kadar 15K yol almışsa buradan buraya kadar 25K mesafe alır. Buradan buraya da 20K alır arkadaşlar. Sonrasında bakın bu yarım çember olduğu için totalde, hatta bunlar sadeleşiyor arkadaşlar. Sadeleştirebilirsiniz. Mesela 5'e böldüm 3K, 5'e böldüm 5K, 5'e böldüm 4K olacaktır. İşte bunların toplamı 180 derece olacaktır. Yani 5K artı 4K artı 3K eşittir 180. Buradan arkadaşlar 12K 180 ise K buradan ne geldi arkadaşlar? K buradan 15 derece geldi. Tabii K 15 derece ise sayın arkadaşlar, bizim burası 5K'ydı. Yani burası kaç derece oldu? Örneğin 75 derece oldu. Bakın burası merkez olduğu için yakınlaştırayım şöyle.
Burası 3K'ydı. Yani K'yı da biz 15 bulduk. O zaman burası 15 dereceyi görecektir. Pardon, 45 derece görecektir. Çünkü K'yı biz 15 bulmuştuk. Aynı mantıkla burası da 4K'ydı bakın. K'yı 15 bulduk. Burası da 60 derece olacaktır. Artık bu gereksiz bilgileri siliyorum. Elimde gerekli olan sadece şu bilgiler var. Buradan maviyi alalım. Tabii şu ağacın boyu neydi? 6 metreydi arkadaşlar. Burada bakın 90, 45, 45 üçgeni çıktı. Burası da 6 olacaktır. Burası 18'di. 30, 60, 90 üçgen oluştu burada da. Hatta sarıyı alsam daha güzel olur. Şöyle. Şurası 30 derece. Şöyle. 30'un karşısı, daha doğrusu 60'ın karşısı 18 ise 30'un karşısı 6 kök 3 olacaktır arkadaşlar. Böylelikle kaplanın her iki ağacı olan toplam uzunluğu 6 kök 3 artı 6. Bunu da 6 parantezine alırsak kök 3 artı 1 olacaktır. Cevabımız Denizli seçeneğinde var. Değil mi? Güzel bir soru. Bu aslında trigonometriden ziyade çember bilgisiyle çözülebilecek olan bir soru. Tabi burada drone'un sabit hızda olduğunu ve oradaki hızları önemli. Yani biz orayı 3K, 5K ve 4K olarak parçaladık. Merkez açının ölçüsüne geçtik. Oradan da 45, 45, 90 ve 30, 60, 90 üçgeninden yararlandık arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.